Herkese merhaba. Bugünkü videomun konusu eliminasyon diyetinden çıkardığım sonuçlar. Aslında bu yirmi bir günlük eliminasyon beslenmesinden çıkardığım sonuçlar çarpı üç, yani üç tane toplamda eliminasyon beslenmesi yaptım. Ve bu beslenmeyi o kadar benimsedim, o kadar faydalı buldum ki bunu hayatıma yılda iki defa geçirmeye karar verdim. Bunların bir tanesi full eliminasyon olacak ve oldu. Burada alerjen olabilecek, dokunabilecek tüm gıdaları çıkarıyorsunuz yirmi bir gün boyunca. Sonra tek tek gıdaları, e, tanıtıyorsunuz vücudunuza, deneme yapıyorsunuz. Yani iki gün peynir yiyorsunuz, bakıyorsunuz bir etki var mı? Alerjen gıdaların tespiti için. Ama bu sırada olan bir şey var. Bunu bir kan tahlili de yapabilirsiniz. Bu sırada olan şey, iyi bir detoks yapıyorsunuz. Bağırsak floranız için çok iyi bir detoks yapıyorsunuz. Bu anlamda tavsiye ederim. Tabii ki burada uyarılar devreye giriyor. Bir uzman tarafından yapmanızı tavsiye ederim. Benim ikinci eliminasyonumda artık bana dokunmadığından emin olduğum gıdalar, mesela yumurta, e, basmati pirinç yerine baldo pirinç tükettiğim, hindi tükettiğim, e, aslında diyet yaptığım bir eliminasyon beslenmesi. Çünkü çok, e, ciddi anlamda da güzel kilo veriyorum bu eliminasyon sürecinde. Şimdi üç farklı açıdan, e, değerlendireceğim. Bir ekonomik açıdan değerlendireceğim. Bir çıkardığım kendi sonuçlarımı değerlendireceğim. Hani size de benzer sonuçlarda fikir olsun diye. Üçüncüsü sp-, sporcular açısından değerlendireceğim. Ekonomik olarak açıkçası bana biraz külfetli geldi. Yani benim ekonomime daha zorladı. Çünkü, e, mesela pirinç değil, basmati pirinç tüketiyorum. Daha pahalı. E, protein kaynaklarım benim normalde yumurta, hindi falandır. E, burada, e, kuzu eti ve balık eti var ve deniz balığı olacak. Bunlar da pahalı gıdalar. Şimdi suplement konusuna gelince burada özellikle bir bilirkişi, bir doktor, diyetisyene danışmanızı tavsiye etmem nedeni, burada suplementler çok önemli. Gerçekten hayati derecede önemli. Ama bir yandan ağır metalleri atarken bir yandan da almaya, e, mana yok. Çok mantıksız. Mesela çok ucuz B vitaminleri de var piyasada. Ama bunların içeriklerine baktığımız zaman bunlarda da ağır metaller var. Ben normalde çok suplement kullanan biri değilim ama eliminasyon beslenmesi boyunca çok yoğun kullanıyorum. Ve mesela ucuz bir B vitamini varken onun belki yedi sekiz kat fiyatında olan çok daha pahalı bir B vitamini kullanıyorum. Ee, bu açıdan ekonomik olarak kısaca diyebilirim ki bana normal beslenme maliyetimin iki katına ya da üç katına falan geliyor. iki buçuk üç kat gibi bir, e, aralıkta suplementiyle her şeyle geliyor. Normalde bir C vitamini kullanırım. Bir de kreatin kullanırım yani. Ee, sporculuk açısından bakarsak şimdi die-off diye bir olay var. Die-off'ta bu ağır metallerin vücuda salınması, yani artık serbest kalması, tabiri caizse vücudun vanaları açıp kana salması. Ben birinci ve üçüncü, yani en son çıktığım eliminasyonda ve ilk yaptığımda die-off'u yaşadım. İlk die-off'umu zannettim Covid oldum. Yani kalkamıyorum, elim kolum kalkmıyor. Yani yatıyorum, sırtımda bir ağrı, başımda bir ağrı.
Tam olarak die-off kavramını bilmiyordum. Ne yaşayacağımı da bilmiyordum. Ee, ikinci de o kadar yoğun olmadı. İlkinde bir de kahveden zannettim. Ha, kahveyi bıraktık ne hale geldik falan dedim. Son yani bu üçüncü eliminasyonda e, bu sürede sigara da içmedim. yirmi bir yirmi üç gün e, gibi bir süre. E, inanılmaz bir die-off yaşadım. Yani öyle ki yaşadığım hissiyatı tarif etmem çok zor ama yaşadıklarımı şöyle anlatayım. E, mesela bacağımı kaldırıyorum duşta yıkamak için. E, kasıklarım da böyle boşa çıkacak. Hani belinizde olur ya eğilince boşa çıkacak gibiyiz. Karın kaslarım boş, bir anda kendini boşlayacak gibi bir şey. Kolumu sıkıyorum öyle. Bütün vücudum e, koordinasyon ve kas şeyi gitti ki kas koordinasyonum çok yüksektir. Yani gördüğüm kas hareketlerini dahi çok hızlı tekrar ederim. Kaykay gören birine bakarım ve kaymaya başlarım. Bisiklet öyle falan. Çok hızlıdır e, bu şey. Bizde Reformer'da mesela bir çember hareketi var. Yeni başlayanlar gibi onu denedim. Bir bacak bir yere gidiyor, bir bacak bir yere gidiyor. Dolayısıyla e, Die-Off'tan çok e, etkilendim. İnanılmaz etkilendim. Ben bu işleri alanında uzman olan bir doktorla, hatta teyzem olur kendisi. E, onunla takip ediyorum. Onunla dedim neyi eksik yapıyorum? O dedi selenyum al. Onlar ağır metallere yapışıp vücudundan hızlıca atacak. Hakikaten üç günde fark edilir derecede düzeldim ve beş günde neredeyse bu his geçti selenyum sayesinde. E, onun dışında birçok suplementim vardı ama biraz da maddi olarak suplementleri kısmıştım, yani bu kadar suplement almayayım diye. E, ekonomik açıdan böyle arkadaşlar. Spor açısından bir açıdan daha değerlendireceğim. Evet, bu arada ben bu halde de spor yaptım. Hayatta her şartta her zaman yaptım. Yani askerde afyon soğuğunda yaptım. Ameliyat sonrası göbek fıtığı olmuştum. Kapa işinde kalf yaptım yarım kiloluk. Yani her şartta yaptığım için bu şartta da, die-off'ta da yaptım. Ama on beş dakika yapabildim şartlarım gereği. E, çünkü birkaç set mesela göğüs yapıyorum. dört set şınav. Hani bir kaslarımda her an bir boşalacak, boşa çıkacak hissiyatı. üç set fly gidip yatıyorum. Yani bu abartı gelebilir ama yeri bile süpürürken stüdyoda bir dakika süpürebiliyordum. iki dakika gidip sırt üstü yatıyordum. Sırt ağrılarım katlanılmaz derecedeydi. Sporumu da on beş dakika olarak yaptım. Bu anlamda performans kaybettim. İkinci performans kaybı da şundan oldu. Biz normalde ne yaparız? Öğün, proteini öğünlere böleriz değil mi? Sadece protein için diyorum. Karbonhidratı yine bu diyette bölebiliyorsunuz ama şimdi balık ve kuzu olunca yani ben bunu tek öğün yiyebildim. Ya iki tane çiprayı attım fırına. altı yüz yedi yüz gram balık, yani ne eder? yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen gram belki proteini tek kalemde aldım. Bu kesinlikle bana yaramadı. Yani beni hem yağlandırdı hem de e, kas şeyimde azalma oldu. üç eliminasyon üçünde de fark ettiğim bir şey, ben şeker almadığım zaman kas kütlem küçülüyor. Şekeri sağlık açısından almamanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı bir gıda değildir. Ama glikoz da kasın yani temel e, enerjisi olduğu için açıkçası ben normal böyle hard diyet yapmıyorken şeker kullanarak çok güzel define olabiliyorum. Şekeri kütle anlamında ben kullanıyorum. Yani bu tavsiye değildir. Sadece yaptığım bir şey.
Bana dokunan gıdalar, dokunmayan gıdalar olarak baktığımızda gluten içeren her şey bana dokunuyor. Eliminasyon açılışlarında belli gıdaları zaten artık denemedim bildiğim için ve bir daha hayat boyu tüketmek istemediğim için. Bunlardan biri beyaz ekmek. E, bunu tüketmiyorum zaten, hayatımda böyle bir şey yok, ihtiyaç da yok. E, bira, birayı bir buçuk sene oldu, daha uzun süre. Yani bir tane bile içsem ne şişkinlik yapıyormuş, yıllarca içmişim. Çok gereksiz bir içecek gerçekten. Ama onun dışında alkol dokunmuyor. Ee, güzel bir sonuç aldım mesela. üç eliminasyon üçünden de geçti. Peynir ve yoğurt bana hiç dokunmuyor gerçekten, hiç yani hiçbir etkisi yok. Ee, ve bunları da artık beslenmeme ekledim. Yani mesela sadece pilav var, biraz protein artsın istiyorum, hemen yoğurt katıyorum ya da kahvaltıda peynir yiyorum. Bende herhangi bir sorun oluşturmuyor. Kondisyon olarak da evet, formdan çok düştüm ama şöyle de bir şey var. Burada iyi bir detoks yapıyorsunuz ve ben bunu dört salon antrenmanıyla tekrar eski kütleme geldim. Ölçülerimi devamlı takip ediyorum kiloma oranla. E, ve yani dört beş yani bir buçuk haftada ben bu formu tutuyorsam yirmi bir gün detoks için form kaybetmek, ki antrenman yapabilsem belki o kadar olmazdı ya da o protein daha iyi kullanırdım. E, bence çok değer bir sonuç. Bu video böyle arabada oldu. Gerçekten şu an e, çok yoğunum. Ben birebir konsepte çalışıyorum. yirmiye yakın öğrencim var birebir çalıştığım. Hatta yirmi beş de bazıları grup dersi, iki kişi, üç kişilik gruplarda. E, köpeğim var, onu dolaştırıyorum günde üç kere. Kendim antrenman yapıyorum. Kendi yemeklerimi hazırlıyorum. Ee, onun dışında işte bugün gıda çarşısındaydık. İşletmelerimiz için e, bir şeyler aldık falan, alınması gerekenleri falan. E, ben de fırsatı bulmuşken yine dedim arabayı bir kenara çekeyim, orada bu video işini de aradan çıkarayım. Bu beslenmeyi yapmanızı tavsiye ederim ama mutlaka bir uzmandan destek alın. Dediğim gibi buradaki suplementler, bu die-off dediğim olay, e, bu e, işin gidişatı, size dokunan gıdalar e, bir şekilde diyetin çok kişisel olmasını sağlıyor ve göreceğiniz etkiler de kişisel. O yüzden bir uzmanla yapın. Ben bunu iki uzmanla e, yapıyorum bu diyeti. Üçüncü kez yapıyorum. Kendim de artık gitgide uzmanlaştıkça bu işi kendim e, detaylandırıyorum. Artık şimdi Mayıs ayında bir tane daha yapacağım. Yeni şeyler öğreneceğim. Ee, yine bu diyetle ilgili çok fazla içerik var aslında. Onlara ulaşabilirsiniz. Ben kişisel tecrübelerimi anlatmak istedim. Yani spor performansım geçici olarak düştü ama çok hızlı bir şekilde topladım ki bu zaten uzun vadede bana daha olumlu yansıyacaktır. Maddi olarak evet biraz daha masraflı bir beslenme oldu. Ee, onun dışında bu beslenmeden de çıkardığım gluten içeren gıdalar bana dokunuyor ama hepsi farklı farklı. Mesela burada bir Adanacı var. Onun ekmeği dokunmuyor. Simit dokunuyor. Gözleme mahvediyor. Yani istifra ettiriyor neredeyse. Ee, böyle sonuçlar çıkardım ve daha sağlıklı, daha kaliteli yaşamak için nasıl beslenmem gerektiğini öğrenmemin dışında bu detokslarla da Daha kaliteli yaşamaya hakikaten başladım ve bu üçüncüde de fark ettiğim ekstra bir bilgi. İlk eliminasyonda aldığım faydalar, işte egzamam geçti, uykum düzeldi. Üçüncü yaptığımda çok daha iyi oldu. Yani aslında bu süre belki biraz kısa, bu yirmi bir günde biraz uzatmayı düşünüyorum. Çünkü ben bunu yaptıkça e, pozitif anlamda gördüğüm etkilerin hepsi artıyor. Buna daha detaylı bir video sonra bir ara çekeceğim. Ee, bir dördüncüyü de yapayım, beşinciyi de yapayım. Konu hakkında gerçekten tam bir kavrama ve fikir sahibi olayım. Sizlerle paylaşacağım ama merak edenler için bu ara paylaşımı da yapmak istedim. Sağlıkla ve sporla bakalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.